Kahramanmaraş'ın en yakışıklı erkekleri hangi mahalleden çıkar?
Bence şey Adil'den çıkar ya. Sakarya'dan, Duraklı Mahallesi, Namık Kemal. O taraflardan bence Maraş'ın en yakışıklı, en dürüst ve en nezih insanları o taraflardan çıkar.
Kahramanmaraş'ın en yakışıklı erkekleri hangi mahalleden çıkar?
Serintepe'den.
Neden?
Çünkü Serintepe'nin suyundan olsa gerek. Ee, genelde yakışıklı çıkar. Örneğini de gösterebilirim arkadaşa.
Tabii hemen.
İstersen yaklaştır. Serintepe'nin en yakışıklılarından biri bu.
Adeta bir jön.
Yani jön olarak oynasa aslında güzel filmler çevirir de e, iki bin on yedide rahmetli oldu abim. Öyle işte yani.
Teşekkür ediyoruz, ağzına sağlık.
Ben teşekkür ederim.
Kahramanmaraş'ın en yakışıklı erkekleri hangi mahalleden çıkar?
Devecili mahallesinden çıkar efendim.
Neden?
Ee, Devecili'nin adamı mert olur çünkü. Ee, mert olanlar da zaten kendini yakışıklıdır yani. Ama şöyle bir şey söyleyeyim. Herkes e, Devecili mahalleden olamaz yani. Ayrı bir özelliği var Kahramanmaraş'a.
Bir ayrıcalıktır diyor.
Ayrıcalıktır tabii ki efendim.
Kahramanmaraş'ın en yakışıklı erkekleri sence hangi mahalleden çıkar?
Vallahi abla şöyle söyleyeyim. Ne Kahramanmaraş ne tüm Türkiye hiçbir erkek de yani gelip burada bana yakışıklısın diyemez. Asla yani. Hiç, hiç kimse gözümde. Tek aşkım babamdır.
Baban Kahramanmaraşlı mı?
Evet. Olsun ama benim tek aşkım babam. Yani hiçbir erkek yakışıklı değildir. Yani şu an diyorum şuraya çıkıp yakışıklıyım dese yaparım yani.